Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte sevgili kıymetli Kova burcu, Kova etkili arkadaşlar için detaylıca, kapsamlıca önümüzdeki 7 gün, 7 günlük süreç, enerjiler, vadeler, bunlara bakmak istiyorum. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Odaklandığınız takdirde inşallah en doğru etkileri, en iyi frekansları almak dileğiyle diyelim. Bakalım nasıl detaylar yakalayacağız yakın gelecek için sevgili kovalar, sizleri nasıl bir süreç bekliyor? Tabii ki bu arada şunu da belirtelim. Yükselen ay burcu veya bir başka kova niyetine dinleyen arkadaşlara da inşallah şifa getirsin. En güzel enerjilerle. Bu arada biraz rahatsızım. Şimdiden hani sürçülisan edersek de affola diyelim. Ermiş kartı, Para Prensi kartı, Kılıç Kralı kartı ve Kupa Kralı kartı. Şimdi sevgili kova etkili arkadaşlar, sizlerin özellikle gerçekten ama gerçekten bu aralar sanki bir konuda ciddi bir yardıma, bir sıkışıklık durumu içerisine girmiş olma ihtimaline karşı bir takım önlemlere ve kendinizi toparlamak adına desteğe ihtiyacınız olacağını görüyorum. Burada aslında baktığımız zaman bu hafta bir haftalık yani 7 günlük süreçte karşınıza çıkacak veya çoktan tanıdığınız bir insan da olabilir. Yengeç, akrep, balık etkili bir kişinin sizlere bu konuda hangi konuda sıkışıksanız artık belki de sadece hani içinizi dökmek istiyorsunuz. Bu tarz bir konu karşısında çok fazla yardımcı olacağını görüyorum. Şimdi burada baktığım zaman sevgili kova etkili arkadaşlar, bu süreç birazcık daha sizlerin kim iyi, kim kötü, kim benim yanımda, kim değil, bunları göreceğiniz bir süreç. Ve tabii ki hani şunu belirteyim, burada yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese ekstra ekstra niyet ediyorum ama kolektifin genelinde kova etkili arkadaşlarda bir zenginlik dönemi, bir mal mülk, parasal anlamda tabii ki olabilir ama hani kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Ama bu maddi güç olur, manevi güç olur. Yani birazcık daha artık sizin hani şu an evet düştüğünüz, karmaşık hissettiğiniz bir süreç ama işte bulunduğunuz aşk ilişkisinde olabilir, bulunduğunuz iş yeri içerisinde olabilir.
Maddi konumunuz açısından olabilir. Hiç fark etmez. Otorite, güç size geçecek ve bunun hemen öncesinde yukarıda bahsettiğim insan da dahil olmak üzere size faydayı kim sağlıyor? Size kimler iyilik yapıyor? Sizlere yardımcı olan, destek olan ve gerçekten hayatınıza bir şeyler katma ihtimali olan o insanlar kim? Kimler? Aslında birazcık daha bunların sorgulamalarını çok açık ve net bir şekilde yaptığınızı görüyorum, yapacağınızı görüyorum. O yüzden içerisinde bulunduğumuz dönem, döngüyle ilgili sevgili kovalar, aslında bu dönem gözlemci olun. Yapılanları, yaptıklarınızı, karşılığında aldıklarınızı hani bir not defterine bile yazabilirsiniz. Çünkü güç size geçtikten sonra zaten çevrenizde çok farklı insanlar, çok farklı adımlar, farklı farklı bir takım hamleler, bunların hepsini eş zamanlı olarak, eş zamanlı bir şekilde karşınızda göreceğinizi düşünüyorum. Lakin ne olursa olsun burada baktığımızda sevgili kova etkili arkadaşlar, güç şu an sizlere geçiş döneminde. O yüzden bu dönemleriniz inişli çıkışlı maddi manevi anlamda geçebilir. Ama birazdan tarih de vereceğim dediğim gibi bu haftalar yapacağınız gözlemlerle ileride yanınızda kim olsun, kim olmasın, size kim hata yaptı, kim yanlış yaptı ya da kimler sizlere fayda sağladı, fayda sağlayacak bir takım hamleler yaptı. Bunların hepsi üzerine bir karar verme şansına, imkanına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi burada başka detaylar olarak aslında şundan bahsetmek istiyorum. Evet, büyük bir zenginlik hem maddi hem manevi kovaları bekliyor. Ama burada ermiş kartı ile birlikte sizlere dediğim gibi aslında bir şeylere onay verme gücü. Yani mesela bir konu vardır. Baş düşmanınız bile ayağınıza gelir, sizden izin istemek zorunda kalır. Bulunduğunuz iş yerinde bir terfi alırsınız. Sizin mutluluğunuzu istemeyen insanlar size muhtaç olur. Ya da aslında baktığımızda öyle bir durum olur ki tek sizin hani yapabileceğiniz bir şey olur. O yüzden bu tarz bir değer yargısı ve değer alanı içerisine kendinizi taşımak üzere olduğunuz dönemlerin parça parça, aşama aşama kendisini göstermek üzere olduğunu burada kartlarla ifade edelim. Başka neler tecrübe edeceğim derseniz, bu aralar kovalar normalde mantıktır. Daha fazla hani rasyonel düşünmeye yatkındır. Ama hani bu dönemler içerisinde şuna maruz kalabilirsiniz. Ben daha fazla duygusallaştım. Çok duygusal düşünüyorum. Yani bir şarkı size anlamlı gelebilir. Ya da hani çok normalde hiç gözyaşı dökmeyeceğiniz şeylere gözyaşı dökersiniz. Duygularınızla, hislerinizle hareket edersiniz. Kararlar alma aşamasına gelirsiniz. Ve bu şekilde baktığımda da kova etkili arkadaşlar bir takım Kendinizce ikilemleriniz, kafa karışıklığı enerjileriniz söz konusu bir hal alabilir diye düşünüyorum. O yüzden ben burada baktığımda bu aralar duyguların sizler için ön planda olacağını ya da duygusal olaylar yaşamanıza sebebiyet verecek durumlar, ya çok duygulandım diyeceğiniz filmden, müzikten tutun da yaşadığınız mevzulara kadar hayatınızda olabilir diye düşünüyorum. Bunun haricinde kova etkili arkadaşlara şundan bahsedeceğim. Ermiş kartı ile birlikte bu dönemler bir şeylere karşı bir hevessizliğiniz olabilir. Yani aslında bir geçiş sürecindesiniz, çok normal ama hiçbir şey canınız istemez. Yani böyle 60-70 yaşında gibi hissedebilirsiniz. Hayattan keyif tat almayabilirsiniz. Yediğiniz şeylerin bile tatları sizlere farklı gelebilir. Ama bunun bir süreç olduğunu ve bu süreci doğru değerlendirip aslında yaptığınız gözlemler ve farkındalıklarla hayatınıza değer katabileceğinizi bilmek çok çok büyük önem arz etmekte diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Bakalım başka nasıl detaylar yaşayacaksınız, neler göreceksiniz. Evet, kupası kartı, mahkeme kartı, para sekizlisi ve kupa onlusu kartı. Şimdi burada sevgili kova etkili arkadaşlara şunu söyleyeyim. Sizler için aslında bu dönemde de çok büyük bir çaba harcayacaksınız. Bir şeyleri dengeye getirmek adına. Bu sizler için olur, çevrenizdeki insanlar için olur ama daha çok burada çevre etkisi görüyorum. Birilerinin ihtiyacına çok fazla koşacaksınız. Elinizde olan olmayan imkanlarla birileri için bir şeyler yapmaya çalışacaksınız. Bu tarz bir etki görüyorum. Bunun haricinde baktığım zaman bu aralar aslında çok hani bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Sizlerin mahkeme ile ilgili gündemleriniz veya kişisel içsel muhakeme, ilahi adalet temaları, yani adli süreçler, adaletle alakalı mevzular içerisine dahil olmanız, bu tarz şeyler tecrübe etme ihtimalleriniz çok çok yüksek diye düşünüyorum. O yüzden burada baktığımızda sevgili kova etkili arkadaşlar, kupa onlusu ve para sekizlisi kartı ile birlikte yüzleşmelere, karşı karşıya gelmelere ve hani içinizde biriktirdiğiniz bir takım sözleri dışarıya, dış dünyaya sarf etmeye karşı da kesinlikle ama kesinlikle hazırlıklı olmalısınız diye düşünüyorum. Burada baktığım zaman bu aralar içinizi açmak isteyebilirsiniz. Hani tabii ki bizlerden danışmanlık almak, bir sevdiğiniz insanla sohbet etmek istemek, bu tarz durumlarınız olabilir. Ve şöyle de bir şey görüyorum. Bu aralar çok derin sırlara, çok önemli şeylere de vakıf olabilirsiniz. Ya birisi gelir anlatır ya kendiniz duyarsınız ama hiç fark etmez. Burada bir takım sır enerjileri, sırlara karşı da dediğim gibi açık bir konumdasınız ki baktığımda sır tutmanız yine istenebilir. Bu tarz süreçleriniz de olacaktır diye düşünüyorum. Burada aslında baktığımızda bir de kova etkili arkadaşlara şunu söyleyeyim.
Duygusal anlamda dediğim gibi çok açık olduğunuz için yara almaya vesaire bu aralar çok insanlardan uzaklaşabilirsiniz. Temkinli olabilirsiniz. Kırıcı sözler duyma karşısında korkabilir ya da kırıcı sözler sarf etmek endişesiyle kendimi tutamam diyerek bazı ortamlara, bazı insanlarla diyaloglara girmekten bir adım geri durabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle devam edelim. Denge kartı, değnek üçlüsü, artık birazcık tarih de alalım. Çok güzel, gerçekten tam beklediğim gibi oldu. Sonunu bağladık. Ve şeytan kartı. Şimdi burada kova etkili arkadaşlar bu dönem geçmişe takılı kalmayıp problemli insanlar, problemli durumlar, bunlar üzerinde çok fazla durmayıp zayıf noktalarınızı keşfederek aslında bu zayıf noktalarınızı çözen bir stratejik konum içerisinde ilerlediğiniz bir senaryo dahilinde çok mutlu olabilir, çok iyi hissedebilir ve bundan sonraki dönemler için gerçekten hayatın sizlere bir şeyler kattığına ve sizleri mutlu ettiğine tanıklık edebilirsiniz. Bu herkese söylenen bir durum değil. Gerçekten ol dersiniz olur. Hem maddi hem manevi bir zenginlik çeperi, böyle bir çember içerisinde dahil olmak herkese nasip olan, kısmet olan bir durum değildir. O yüzden bu süreci, bu dönemi içerisinde geçiş yaptığınız enerji alanı doğru bir şekilde kullanıp değerlendirdiğiniz bir senaryo dahilinde diyelim. Hayat gerçekten sizlere beklentinizin çok üstünde güzellikler sunacak ve denge kartı, güç kartıyla kendinizi güzel, sağlam bir döngü içerisinde taşıyacaksınız diye düşünüyorum. Ama şunu söylüyorum, lütfen kötü şeyler yapmayalım. Bu aralar karmik etkilere karşı da dikkat edelim. Çok zaten yapacağınızı da sanmıyorum. Şimdi beni bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Burada da yine net tarih vermek gerekirse 13 Ekim tarihine kadar kovaları güzel etkiler bekliyor olabilir. Tabii ki daha net tarihli bireysel danışmanlıklar için de Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz demek istiyorum. Hemen şöyle farklı bir desteğe geçelim. Bakalım bu kartların mesajları ne yönde olacak? Birlikte incelemiş olalım. Çok güzel. Yani diyorum ya, duygular, yaşam aşkı, gerçek aşk, sevgi, bu tarz temalarınız çok ön plana çıkacak. Ve aşk ile alakalı, ilişkilerle alakalı enerjinizin ciddi boyutlarda yükseldiğini, gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular, bu tarz enerji alanları içerisinde kendinizi taşıma imkanı bulduğunuz bir süreç, bir dönem ve döngü içerisinde geçiş yapacaksınız diye düşünüyorum. Sıradanlık, sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma, arınma ve sıradanlaşma. Beklenilmeyecek insanlar ve durumlardan fazla beklentileri kesin.
Onun haricinde bu sıradan hayatınız içerisinde ne olursa olsun yukarıda dediğim gibi çok yaşlı hissedebilirsiniz, bitkin hissedebilirsiniz. Ama ne olursa olsun aslında baktığımda sıradanlık içerisinde keyif almayı öğrenmeniz gerekiyor. Ve baktığımda zaten bu sıradanlık enerjisi sizlerin frekansını çok güzel noktalara da taşıyacak demek istiyorum. Korku kartı bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik, kaybetme korkusu şeklinde bir mesaj veriyor. Yani korkularınız, kaygılarınız olabilir. Ama hani kendi farkındalığınızı koruduğunuz bir senaryoda güzel dönüşler alacağınızı düşünüyorum. Hemen şöyle konuşma kartlarına geçelim. Bakalım sevgili kova etkili arkadaşlar bu kartlar ne diyecek? Çok önemli kartlardır. Her zaman özel açımlarda kullanmaktan yanayım. Bakalım sizlere ne diyecekler. Bu arada aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara mesajlar ileten, taşıyan kartlardır. Ya da hani evrenden size, sizden evrene yine mesajlar taşıma ihtimalleri olan kartlar diyelim. Şöyle 3 tane seçeceğim. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece hani ben bir tane seçmek istiyorum derseniz bir tanesine de niyet edebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda yazalım. Hani 1'i seçiyorum, 2'yi seçiyorum, 3'ü seçiyorum ya da hepsini seçiyorum. 2 ile 3 seçiyorum, 1 ile 2, 1 ile 3 size kalmış. Ama yorumlarda yazmak totem enerjisi çalıştırır. Ben de zaten şifalandırırım. Şöyle kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakalım. Sonrasında bakalım mesajlarımızı alalım istiyorum. En güzel enerjilerle diyelim. Bakalım birinci kartımızın mesajı ne yönde olacak? Seni çok çekici ve güzel buluyorum. Yani aslında arzulanacağınız, destek göreceğiniz ve konumunuzun çok çok yükseleceği, dediğim gibi bunu bu arada ilahi gücün karşısında, evrenin karşısında, herkesin karşısında olarak düşünebilirsiniz. İkinci kartı seçen sevgili kova etkili arkadaşlar, senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum. Geçmişe paralel hatalı alanların hatasız şekilde karşınıza çıkması muhtemel olacaktır. Son kartımız, ruhuma uygun bulduğum kişiyle ciddi ilişki kurup uzatmadan hemen evlenmeyi düşünüyorum. Evlenme nedir? Tamamına muradına ermedir. Tabii ki burada evlilik, aşk bu tarz temalar olabilir. Ama baktığımızda sizler için muradına erme, tamamına erme kavramları da vardır. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.